Son günlerde arabayla İstanbul'u dolaşmak diye bir tutkum başladı. Yani vuruyorum arabaya, biniyorum. Hiç görmediğim semtlere girmek için şeyi fark ettim. Ya İstanbul'da yaşıyorsun, gerektiğinde ahkamlar kesiyorsun. Yani her anlamda. O zaman her yeri bir tanı bakalım. Çünkü büyüyen bir İstanbul. Yani ben tanıdığımda, lise yıllarında geldiğimde Haydarpaşa'da ve şeyde okudum. Pertevniyal'de de okudum. Şimdi dehşet biliyorsunuz. Yani Tekirdağ'dan Kocaeli'ne kadar bir İstanbul büyüklüğü var. Yerleşim kültürü olarak. Onlara dolaşıyorum şimdi. Merak ediyorum çünkü şeye taktım. Yani İstanbul deyince sadece bizi kucaklayan yakın işte Boğaz, Taksim, Beyoğlu, işte evin kalk filan muhteşem tabii her şey İstanbul benim için. Ama burada yaşayacağım ve ömrünü burada bitirdiğinde bilmeden yok, yok. Şu anda tutkum o. Atlıyorum arabaya, ne bileyim, vur Beylikdüzü'ne, oradan giriyorum, görmediğim semtleri bakıyorum. Kimi kez şaşırıyorum.